on altı Kasım bin dokuz yüz doksan iki Pazartesi gecesi Show T V'de yayınlanan otuz ikinci gün programındaki Osman Öcalan röportajı mahkemelik oldu. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Doğan Güreş, Osman Öcalan'la yapılan röportajın otuz ikinci gün muhabiri Mithat Bereket tarafından değil, aynı renk pardesü giyen bir P K K militanı tarafından yapıldığını öne sürdü. Yayının T R T'ye inceletildiğini belirten Güreş, söyleşinin montajlanmış olduğunu söyledi. Bunun üzerine bir açıklama yapan programın yapımcısı Mehmet Ali Birand, söyleşide montaj oyununun söz konusu olmadığını belirterek T R T yetkililerinin Genelkurmay Başkanı'nı yanılttıklarını söyledi ve Genelkurmay yetkilileri T R T'ye gideceklerine otuz ikinci güne sorsalardı bu yanlış anlamalar olmazdı dedi. Birand aynı programda Genelkurmay Başkanlığından bir yetkilinin görüşlerine de yer verilmesi için ısrarla girişimlerde bulunduklarını ancak bu isteklerinin karşılanmadığını söyledi. Söyleşinin toplumu aydınlatmaya yönelik bir gazetecilik olayı olduğunu da vurgulayan Birand, muhabirimizin bölgeye gittiği ve söyleşiyi kendisinin gerçekleştirdiği elimizdeki filmlerden açıkça görülmektedir dedi. Daha sonra otuz ikinci gün kameramanı Göksel Kesici tarafından kaydedilen ve Mithat Bereket'i Osman Öcalan'la P K K kampında söyleşi yaparken gösteren filmler otuz ikinci gün bürosunda basın mensuplarına gösterildi. Cumhurbaşkanı Turgut Özal başkanlığında bugün toplanan Milli Güvenlik Kurulu'nda ülke genelindeki güvenlik ve asayiş durumuyla terör olayları ele alındı. Yaklaşık dört saat süren toplantı sonrasında Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliğinden yapılan açıklamada, devletin ülkede huzur ve güvenliği sağlamak için demokratik hukuk devleti kuralları içerisinde mücadeleyi sürdürme azim ve kararlılığında olduğu vurgulanarak güvenlik güçlerinin çok kısa sürede sonuca ulaşacağı kaydedildi. Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Topluluğu ticaret savaşının eşiğinden döndüler. Amerika Birleşik Devletleri topluluk ülkelerinin en başta yağlı tohum ürünlerine yaptığı devlet desteğinin ticarette haksız avantajlar yarattığını belirterek beş Aralık'tan itibaren topluluktan ithal ettiği tarım ürünlerine büyük oranda gümrük vergisi uygulayacağını açıklamıştı. Varılan anlaşmaya göre Amerika yağlı tohum üretiminin üretim miktarı yerine ekim alanı sınırlandırılarak azaltılmasını kabul etti. Topluluk da buna karşılık olarak sübvansiye edilen tarım ihracat hacmini yüzde yirmi bire varan oranlarla azaltmayı kabul etti. Varılan anlaşma Fransa'nın sert tepkisiyle karşılandı. Fransa Tarım Bakanı bu anlaşmayı kabul edemeyiz dedi ve hükümetinin nihai kararını parlamentoya danıştıktan sonra vereceğini açıkladı. Varılan anlaşmanın topluluk üyesi ülkeler tarafından onaylanması gerekiyor. Ancak Fransa'nın anlaşmayı veto edemeyeceği anlaşılıyor.
Bütün bölgeler çok bulutlu ve yağışlı. Yağışlar yer yer etkili olmak üzere yağmur ve sağanak, İç Anadolu'nun kuzeyi, Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde karla karışık yağmur ve kar şeklinde olacak. Hava sıcaklığı kuzey kesimlerinde hissedilir derecede olmak üzere tüm yurtta azalacak. Bazı illerde yarın en yüksek sıcaklıklar İstanbul dokuz, Ankara altı, İzmir on altı, Bursa Kayseri sekiz, Eskişehir yedi, Samsun Antalya on beş, Trabzon on yedi, Erzurum beş, Diyarbakır on dört, Adana on sekiz derece. Kuzey Kıbrıs'ta sağanak yağış var, Girne'de en yüksek sıcaklık yirmi iki derece.